Merhabalar sevgili dostlar. Bir sabah kalktım. Eminönü'nde işim var. Hazırlandım, dışarıya çıktım. Sokaktan giderken bir de baktım sokaklarda hiç çöp yok. Az ötede bir vatandaşı sigara içerken gördüm. Sigarası tam bitmek üzereydi. Sigara izmaritini yere atmayıp ilerideki çöp tenekesine attı. Metroya doğru ilerlerken insanların birbirine güler yüzlü davrandığını, selamlaştığını ve merhabalaştığını gördüm. Şaşkınlıkla etrafıma bakarken metroya doğru bindim. Metroya bindiğimde metro kalabalıktı. Bir de baktım metrodaki bütün insanların ellerinde kitaplar vardı. En az %70'i kitap okuyordu. Elime kitap almadığım için hayıflandım. Bir durak sonra yaşlı iki tane insan metroya bindi. O esnada uyuma numarası yapmayan birkaç öğrenci hemen kalkarak o insanlara yer verdi. Eminönü'nde metrodan indiğim zaman dışarıya doğru çıkıp şöyle bir etrafa bir baktım. İnsanlar üst üste birbirine ezer gibi koşuşturmuyor, herkes hakkına riayet ederek sıraya giriyordu. O anda çalan telefonumu açtığımda çok eskilerden bir arkadaşım aradığını fark ettim. Benim halimi, hatırımı sormak için arıyordu. Derin bir nefes aldım, etrafıma baktım ve uykudan uyandım.